Merhabalar. Bir Mersinli olarak, bir araştırmacı olarak, bir tarih aşığı olarak e, şu meşhur Tarsus kazısına ben de e, değinmek istiyorum. Son günlerde yeniden gündeme geldi. E, metafizik bir varlığın bulunduğunu ya da bir yıldız geçitinin bulunduğuna, bir Barnabas İncil'ine e, vesaire vesaire U F O'ya kadar uzadı, uzatıldı konu. Fakat e, ben bunlara değil, ben neyin bulunduğuna değil, e, ele neyin geçtiğine değil, aslında orada aranmak istenen şeyin kendine değinmek istiyorum. Tabii ki e, define bazında yaklaşan o beyefendilerin, o şahısların maksadı altındı, defineydi. Olaylar büyüyünce devlete intikal etti. Devlet gereken korumayı e, sağladı. Peki e, Elon Musk'ından Vatikan'ına, Bill Gates'inden ondan bundan şundan dünyayı yönettiği iddia edilen ailelerin birer birer neredeyse ajanlarına kadar e, bölgeye iniş çıkış yaptıklarını, giriş çıkış yaptıklarını birçok e, araştırmacı arkadaş da beyan ediyorlar. Ben, bana göre orada aranan şey çok daha esrarengiz bir durum var. Bana göre orada Şahmeran'ın mezarı arandı. Biliyoruz ki Şahmeran rivayete göre Tarsus'ta yaşadı ve Tarsus hamamında katledildi. Hatta e, Tarsus hamamının duvarlarında hala Şahmeran'ın katledildiği e, anda sıçrayan kanının olduğu iddia edilir. E, ben görmedim, hamam kültürüm yok, çok da merak etmedim işin açığı. Fakat e, ben bu bağı nereden kurdum? Ben bu bağı şuradan kuruyorum arkadaşlar. E, iki bin on altı yılında bu kazı çalışmaları yapılırken, bu kadar büyük önlemler alınırken, aynı zamanda yete, yere batan sarnıcında sözde pagan olduğu iddia edilen ama bir şaman olarak asla kabul etmeyeceğim, e, bir olay gerçekleşti, bir ritüel gerçekleşti. Bana göre orada yere batan sarnıcında ve iki bin on altı yılında bir ritüel yapıldı. Şeytani bir ritüel. Ve bu ritüelle Şahmeran mezarının bulunması mı amaçlandı? Medusa'nın ruhu ya da Şahmeran'ın ruhuna mı, e, çağrı yapıldı?
Bunu tartışmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, eş zamanlı şekilde aynı yıla denk gelen bir ritüel ne sonrası ne öncesinde gerçekleştiriliyor. Neden? E, sırf oradaki kazı çalışmaları başladığında kalkıp yere batan sarnıcında Medusa'nın e, konu alındığı bir ritüel gerçekleştirildi. Hani şunu da unutmamak gerekiyor. Şahmeran, Medusa ve Sümerler'deki İgigiler hep bu topraklarda yaşamışlar. Bunu göz ardı etmemek gerekiyor. Ee, bizler Illuminati'ci olarak biliriz, Mason olarak biliriz. Yeni bir e, söylem ortaya çıktı. Mitracılar deniyor. Mitracılar olduklarını düşünmüyorum. Mitra kültürüne atfediyor olabilirler, kendilerini kamufle ediyor olabilirler. Ama e, kadim bilgilerden bugüne gelen bir nokta vardır. İnsanoğulları ve e, yılanoğulları olarak geçerler. Yani Oğuz Kağanlı İtbaraklar olarak tabir ediyorum. Ben bunları bu şekilde e, ifade etmeyi tercih ediyorum. İtbaraklar bugün bu topraklarda hala devam ediyor. Sadece bu topraklarda değil, dünyanın birçok yerinde karşımıza çıkıyorlar. Mayalardan Azteklerine, e, Sümerlerine, birçok kavimde Hindistan'a kadar karşımıza çıkıyor. Kadim e, bilgilerle hep gözümüzün önündelerdi aslında. Ama e, benim savım şu konuda olacak. Dünyayı yönettiği iddia edilen ve yönettikleri e, bilinen ailelerin bana göre hizmet ettikleri bunlar. Ve burada e, eğer gerçekten Şahmeran'ın mezarı orada olmuş olsaydı, gerçekten ulaşmış olsalardı, e, laboratuvarlarda Şahmeran'ı tekrar canlandırmak isteyeceklerdi. Eğer ki canlandırılmış olsaydı karşımıza bir düşman yaratacaklardı. Yani kendilerince yeni bir tanrı olgusundan bahsediyorum. Çünkü bunlar, buna hizmet edenler, yılanoğullarına hizmet edenler, itbaraklara hizmet edenlerin tanrısı Şahmeran'dır. Ve bunu yaratarak insanlığın karşısına kendi tanrılarını dikeceklerdi. İster adına Tengri deyin, ister ilah deyin, ister tanrı deyin, ister Allah deyin, hiç fark etmiyor. Evren deyin, doğa deyin. Bir tek yaratıcı güç adı altına buluşmak zorundayız artık. Aksi halde karşımıza dikmek istedikleri şeyleri görelim lütfen. Hani ee, birçok arkadaşımız, birçok YouTuber'lar, birçok gazeteci arkadaşlar hep e, farklı farklı versiyonlardan değerlendiriyorlar. Ama e, Bu çıkartımı bir tek benim yaptığımı düşünmüyorum. Belki de e, bir tek ben bu kadar cesur davranıyorum. Ama şunu unutmamak gerekiyor. Yaratıcı birse karşımıza dikilmek isteyene karşı kenetlenmek zorundayız. Bir Şahmeran laboratuvar ortamında tekrar diriltilirse rivayete göre insanoğlundan intikam almaya yemin etmiştir ve karşımıza dikilecek olanları, hani bugün adlarıyla reptilyanları e, zaten insani bedende gücümüz yetmezken daha güçlüleriyle karşı karşıya kalmak durumunda bulunduğumuzu unutmayalım. Bizler birlik ve açık olduğumuz sürece düşmanımızın kim olduğunu, ne yapmaya çalıştığını net bir şekilde ifade edebildiğimiz sürece asla ama asla çok güçlü olmayacaklardır. Hani ee, Tanrı bizimle, Gök Tengri bizimle, bunu unutmamak gerekiyor. Ben ee, insanları bu konuda uyarmaya çalışıyorum. Karşımızdakiler kendi tanrılarını yaratmaya çalışıyorlar. Olay e, bir Barnabas İncil'i değil. Vatikan'ın elinde olmayan kaynak yok. Bütün insanlığın tarihi e, Vatikan'ın gizli arşivlerinde var zaten. Bir Barnabas İncil'i için e, kalkıp da oradan buraya e, bir görevli gönderebilecek durumda değil. İnanmıyorum ben buna. Orada geçit kapısı olduğuna da inanmıyorum. Bu kadar kadim bilgilere sahip olan e, o insanlar, yıldız geçit kapısını yapabilecek olan, hazırlayabilecek olan insanlar oyuncak gibi ulu orta bir yerde bırakacak değiller. Vardır mutlaka bir yerlerde ama mühürlüdür, ama kapatılmıştır, ama iptal edilmiştir. Ya da biz e, gerekli olan enerjiye sahip olmadığımız için göremiyoruzdur, bilemiyoruzdur. Bu demek değildir ki değil, yoklar. Kesinlikle varlar. Ben buna inanıyorum ama orada bulunan ya da orada aranılan şeyin bir geçit kapısı olmadığı, bir uzay mekiği olmadığı, bir Barnabas olmadığını görün artık istiyorum. Çünkü e, karşımızda bugüne kadar yapılan bütün çalışmalar e, Yeniden bir oluşum üzerine, yeniden bir yaratım üzerine. Rahim, annenin hamile kalmasına ihtiyaç duymadan suni rahimlerle e, beden üretiyorlar bugün. Bununla, bu çalışmalara bu kadar ağırlık verilmesinin altında yatan bir tanrıyı oynamak, bir tanrıya zemin hazırlamak arkadaşlar. Evet, bilim e, kesinlikle onayladığım bir şey ama bilimin kimin elinde olduğunu unutmamak gerekiyor. Ve bilim bugün onların elindeyse bu kadar çalışmanın neden yapıldığını lütfen ama lütfen göz ardı etmeyelim, olur mu? İyi geceler diliyorum.